Fidan ve arkadaşları Duygu ile Selma'la altın günlerinde toplandıklarında dünya turuna dönme heyecanını yaşıyorlar. Bir kafede oturan Fidan, Duygu ve Selma'la gidecekleri yerlerin kartpostallarını incelerken içlerinde macera ruhu kabarıyor. Valizlerini hazırlarken Fidan, Duygu ve Selma'la maceraları hakkında heyecanla konuşuyor ve her birinin hayallerindeki destinasyonlar için hazırlık yapıyor. Havaalanında buluştuklarında Fidan, Duygu ve Selma'la birlikte olmanın ve yeni maceralara atılmanın mutluluğuyla dolup taşıyor. Yeni bir ülkeye ayak bastıklarında Fidan, Duygu ve Selma'la yerel pazarda keşfettikleri birbirinden lezzetli meyvelerle dolu bir sepetle erişim sağlıyorlar. Hedeflerine yaklaştıkça Fidan, Duygu ve Selma'la tarihi bir kalenin tepesinden muhteşem manzarayı izlerken gelecek maceralarını birlikte planlıyorlar. Güneş batarken Fidan, Duygu ve Selma'la sahilde anılarını paylaşarak maceralarını ve dostluklarını kutluyorlar. Bir kafede oturduklarında Fidan, Duygu ve Selma'la sıcak çayları eşliğinde neşeli anılarını paylaşarak kahkahalar atıyorlar.